Çift çocuk istiyordu ama hop yüz milyon çocukları oldu. Tüm aile çatıya taşınsa bile yer yetmezdi. Liam, altın yumurtlayan tavuğu kullanıp en üst kata daire aldı. Sonra evi güzelleştirmeye karar verdiler. Kaynaklı çerçeveyi galvanizli çeliklerle genişlettiler. Liam, duvara sabitlemek için teyzesinden ucuz vidalar aldı. Sonra güneş ve neme karşı ahşap kaplamalar kullandılar. Hurda istasyonundan yüz milyon yatak alıp çocuklara yatak yaptılar. yüz milyon klima ve çalışma masası eklediler. Ayrıca orada bir yemek alanı da kurabilirler. Küçük beyinleri eğlendirmek için yukarıya film geceleri için projeksiyon bile koydular. Ek güvenlik için çatıyı kaplayıp kolay çıkış için tırmanma merdiveni eklediler. Güvenlik ve estetik için cam, ışıklı korkuluklar taktılar. Gerçek macera için ortaya bir helikopter kaldırma platformu yerleştirdiler. Böylece çocukları dünya gezilerine çıkarıp deneyim kazanmalarını sağlayabilirler. Ayrıca çocukların egzersiz yapabileceği bir alan olarak da kullanılabilir.